Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber günün öne çıkan kripto haberlerini ve günün öne çıkan projelerinin grafik analizlerini yapacağız. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek isteyen arkadaşlarım bu videoyu beğenir ve yorum yaparsa sevinirim. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Evet, ilk haberimiz PayPal tarafından geliyor arkadaşlar. PayPal'dan bir açıklama var. Kripto paraları saklama ve transfer etme hizmetinin kullanıma sunulacağı ile ilgili. Bakıldığı zaman kullanıcıların artık kripto paraları hem kripto cüzdanlarına hem de kripto para borsalarına transfer edebileceği açıklaması söz konusu arkadaşlar. Özellikle yakın zamanda önümüzdeki günlerde ABD'deki yerleşik kişilerin hizmetine sunulacağını şimdilik söylüyorlar. Bununla beraber 2020 yılında bir adım atmıştı zaten PayPal. Bu adım içerisinde Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash ve Litecoin olmak üzere 4 ana kripto para biriminin alım satımı ve hesapta tutulma hizmetinin sunulacağı o zamanlar açıklanmıştı. Fakat o zamanlar bu birazcık askıda kaldı olarak gözüktü arkadaşlar. Fakat şu an için bu para birimlerinin artık alınıp satılabileceği, hesaplara tutulabileceği ve kripto para cüzdanlarına ve borsalarınızdaki hesaplara aktarım yapılabileceğini bizlere söylüyorlar. Şimdi bunu bir yorumlayacak olursak kripto paralara ne gibi bir avantajı olacak diye baktığımız zaman kıymetli arkadaşlar, öncelikle PayPal'ın ciddi bir kitlesi var. Yani ciddi kullanıcı kitlesi bulunuyor PayPal'ın. Bu sebepten dolayı bu kişilere kripto paraları ulaştırmak, bu kişilere kripto paraları kullandırmak gerçekten Bitcoin ve diğer kripto paralar başta olmak üzere pozitif bir etki sağlayacaktır. Özellikle bir boğa koşusunda insanların kripto paralara çok daha hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabileceğini buradan kesinlikle görebileceğiz ve fiyatlar da bunlara göre kesinlikle yukarıya doğru artış gösterecektir. Bundan kaynaklı PayPal haberinin özellikle ve özellikle ben olumlu bir, çok olumlu bir haber olduğunu düşünüyorum. Bunun gibi birkaç tane de satın alma e-ticaret platformu bu şekilde işin içerisine girerse işler gerçekten çok değişiklik gösterebilir. Örnek ver diyecek olursanız mesela eBay, mesela Amazon. Bu tarz ticaret platformları arkadaşlar kripto paralarla alım satıma izin verirse, yani kripto paranız var, bu kripto paralarla gidip Amazon'dan veya eBay üzerinden ticaret yapabileceksiniz. Eğer bunu yapabilirseniz gerçekten çok ciddi bir hacim oluşur ve bu hacim neticesinde de kripto paralarda pik hareketlenmeler görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Zaten önümüzdeki, daha doğrusu geçmiş zamanlarda Amazon'la ilgili çok fake hareketler çıktı, fake söylemler çıktı arkadaşlar, yani sahte haberler çıktı. Bu sahte haberlerle beraber fiyatın, özellikle Bitcoin'in fiyatının nerelere kadar gidebildiğini bir gün iki gün içerisinde görmüştük.
Tabi bunun gerçek olmasıyla beraber çok daha ciddi hareketlenmeler olabileceğini sizlere ifade etmiş olalım. Evet, dünden beri ciddi bir yükseliş içerisinde olan bir token var. UNFI token baktığımız zaman 10 katın üzerinde bir yükseliş sergiledi. 7 Haziran itibariyle 3,5 dolar seviyelerindeyken 40 dolarlara kadar bir hareketlenme yaşadı. Şu an 10-11 dolar seviyelerinde seyrediyor. Burada UNFI'nin yükseliş amacı, yükseliş sebebi ne diye baktığımız zaman arkadaşlar içeride protokol üzerinde yeni bir teşvik sistemi oluşturulmuş vaziyette. Buradaki teşvik sistemi içerisinde kullanıcıların artık UEP üzerinden daha fazla pasif gelir elde etme ihtimallerinin olabileceği doğduğu için yani muhtemelen stake mekanizması kuruldu. Bu stake mekanizması içerisinde çok daha fazla pasif gelir elde etme ihtimali söz konusu olacağı için burada da fiyatlanmalar bu şekilde yükseliş sergiliyor arkadaşlar. UNFI'ye nereden ulaşabileceğiz diye sorusu olan arkadaşlarımız da bir sonraki haberimi mutlaka takip etsin. Evet, şimdi Gate.io terminaline geldik ve genel piyasa görüntümüze bakacağız. Buraya gelmeden önce de UNFI veya bunun gibi tokenlara nereden ulaşabiliriz? Bunu sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi şu an Gate.io borsası içerisinde 3. sıraya almış vaziyette hacim bazlı olarak arkadaşlar 11.40 dolar seviyelerine kadar geldiğini görüyoruz UNFI token'ın. Buradan satın alma işlemleri gerçekleştirebilirsiniz dileyen arkadaşlarımız. Henüz Gate.io borsasına üye olmayan arkadaşlarımız varsa da açıklamalar kısmında linkleri bırakıyorum. Üyelik linklerini oradan tıklayarak siz de üyeliklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu ve bu tarz projelere hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabilmek adına. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman 30.500 dolar seviyelerinde seyrediyor. Ethereum 1800 dolar seviyelerinde. Ada özellikle birkaç gündür yeşil yakıyor arkadaşlar. 0.62'nin üzerine atmış vaziyette diyelim. Ve Bitcoin'in özellikle Ethereum'un üzerine çıkmaya başladığını görmekteyiz. Özellikle Gate.io borsasında da bunu görüyoruz. Geçmiş dönemlerde baktığım zaman özellikle benim dikkatimi çeken konulardan bir tanesiydi. Ethereum hacimsel anlamda özellikle Gate.io içerisinde taptı. Yani Bitcoin'in de üstünde bir hacimlenme görüyorduk. Fakat şu anın Bitcoin'in daha yukarıda olduğunu söylememiz mümkün arkadaşlar. Evet, şimdi Bitcoin'e günlükte baktığımız zaman arkadaşlar hala destek konumunda olduğunu görmekteyiz. 29-30 bin bantları ne demiştik? Bir destek lokasyonu idi. Buradan hedefleyeceğimiz seviye öncelikle aşağıda bulunan 31 binlerin üzerinde bulunan arkadaşlar seviyeler, sonrasında yukarıda bulunan 33.500 dolarlarda önemli bir supply bölgesi bulunuyor demiştik. Sonra bir hatırlatma daha yapmıştık. Ne demiştik? Düşen trendin bulunduğu bölgelerde 36.700, 37.000 dolar seviyelerinde de trend bazlı bir direncimiz, yani satış bölgemiz bulunuyor demiştik. Bu bölgelerde dikkatli olmamız lazımdı teknik anlamda arkadaşlar. Teknik olarak bir de yatayda çok önemli supply bölgemiz var. Bakın ta buralardan gelen bir seviyeydi. Hangi seviye? Bu seviye 41.600 dolar bantları. 41.600'ün üzerine yatayda atabilme şansı olursa da arkadaşlar çok daha pozitif günlerin bizleri bekleyebileceğini teknik anlamda tabii ki söyleyebiliriz. Evet, bugün AUTO'nun grafiğine bakalım dedim. AUTO'da bir yükseliş trendine benzer bir trend söz konusu arkadaşlar. Burada önemli seviyelere artık adım atmak üzere AUTO'nun grafiği. Baktığımız zaman bakın şu breaker bölgeye gerçekten çok önemli olacak bir bölge arkadaşlar. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü bu seviyelerde bakınız daha önceden yatay bazlı önemli destek bölgeleri olarak çalışıyor ve buranın kırılımından sonra ciddi düşüşler görüyoruz. Hangi seviye? 376 dolar bantları arkadaşlar. 376'dan sonra fiyatın hedefleyeceği seviye direkt 620 dolar bantları olacak Auto'da. Kısa vadeli olarak aşağı geldiğimizde bakın burada 244 dolar bantlarında bir yatay destek oluşturduğunu da söylememiz mümkün. Evet, MKR token'a geldiğimiz zaman bakın yatayda önemli destekler bulmuş kendisine. Özellikle 1000 dolar bantlarında bir destek olduğunu söylememiz mümkündür. Buradan yukarıda iki tane direnç söyleyeceğim. 1300 dolar bantları, 1300 dolardan sonra da 1700 dolar bantlarında önemli bir breaker bölgemiz bulunuyor. 1700'ü geçerse fiyat otomatikmen yukarıda bulunan 2700'leri hedefleyecektir teknik anlamda ve burası da Fibo 61.8 bölgesi arkadaşlar. Yani önemli sayılabilecek bir supply bölgedir. Buralarda mümkün mertebe dikkate almamızda fayda olacaktır. Evet, BNB'nin grafiğine bakalım. BNB'de arkadaşlar ters çanağa benzer bir görüntü var. Bu soruşturma meselesinden sonra biraz can sıkıntısı yaratıyor kendisi aslına bakarsanız teknik anlamda da bu görüntünün oluştuğunu söylememiz mümkündür. Destek bazlı olarak baktığımızda 270 dolarlarda bir destek bulunuyor. 270'in kırılımı bizleri 225'lere kadar indirme potansiyeline sahiptir. Kıymetli dostlar, buna göre dikkat etmemiz lazım. Direnç bazlı olaraksa yukarıda bulunan 340 dolar seviyelerinde önemli bir direnç ve supply bölgesi var. Bu supply'ın üzerine atabilir ise gerçekten günlükte oldukça pozitif görüntüye kavuşacak diyebiliriz BNB token için. Evet, FTX borsasının token'ına geldiğimiz zaman aslında uzun vadeli biriktirenler için oldukça güzel bölgelere geldiğini söylememiz mümkündür arkadaşlar. Bu seviyeler gerçekten şahane. Hangi seviyelerden bahsediyoruz? Bakınız 23 dolar bantlarında bulunan seviyelerden bahsediyoruz. 23 dolarlardan sonra bakınız yukarıda hedefleyeceğimiz seviyeler aslında 52 dolar bantları, fakat aşağı kırılımlarla da destekleri ne yapmamız lazım? Kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Mesela 18 dolarda bir hedef seviyesi ve 13 dolar seviyesinde bir sonraki hedef seviyesi var. Buralarda kademeli alımlar yapılarak daha da güçlendirme işlemleri gerçekleştirilebilir. Sepeti, FTX sepetini diyebiliriz. Peki kıymetli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu burada kapatacağım. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Kısa vadeli işlem yapan arkadaşlarımın kesinlikle stopsuz işlem yapmaması gerektiğini tavsiye ediyorum. Bununla birlikte özel herhangi bir sorusu olan arkadaşım varsa bana Twitter'dan, mail adresimden ulaşabilir. Hepsi açıklamalar kısmında mevcut. Şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.